Kardeşimiz rahatsız. Kuşlarının satma sebebi de kuşlarını çok seven bir insan. Satma sebebiyeti ihtiyacından rahatsız olduğu için 3 tane cihaz alınacakmış.
Evet.
Onlarda parası yok, hiçbir güvencesi yok. Hava makinesi işte gırtlağındaki aleti değişeceklermiş, gırtlağa takılanı. O yüzden kuşlarını aldık. Beyaz sakalları çok met ediyor. Yavrularını da göstertmeden.
Tamam, uygun bir yer olduğu zaman ben aklımdasınız, size dönüş yapacağım hocam.
Kendini çekiyorum şimdi.
Nereye kendimi çekiyorum ya?
Tamam.
Beyaz sakallar yavrularıyla birlikte.
Evet.
Çok gördüm ben beton. Yavrularını da koydu. Bozkirlilerin anne babalarının yavrularıyla koydu. Sevdiği bir kuşlardan ayrıldı. Hem de kışın kuşlarla uğraşıp daha çok hasta oluyorum dedi. O yüzden arkadaşlar kuşları getirdik.
Evet.
Burada kuşlar. Şimdi tek tek Ali'nin o kuşları beton bunları bir şuraya bir kümese koy bunları bakayım.
Tamam abi.
Arkadaşlar bakın ekeler damızlık olarak eke bir kümesin biri bu damızlıkları. Şurası açık bak. Şurayı aç da kapıyı açma nasıl koyacağız? Kapıyı bir aç. Bir kısım damızlık bu. Şu gögerkeğe çok met ediyor.
Tamam.
Şu gögerkeği alabilir kümesin kuşu gögerkek.
İlk böyle uygun örtü sizi bilgilendireceğim abi.
Arkadaşlar bakın kuşlar hep burada tek tek. Şöyle de bak, böyle de olmuyor, böyle bakacağız.
Yuvanın içine koyarız abi. Yuvada da gösteririz.
Ha?
Yuvada da gösteririz.
Gögerkeği ayır onların içine, bir kümesin kuşu gögerke. Bozkirler yıllar önce benim verdiğim dişinin yavrularıymış arkadaşlar.
Ya şimdi sözleşmenin detaylarını ikiniz de okumuşsunuz.
Yıllardır besliyor bu kuşları.
İkiniz peşinatla depozito verdiniz hocam, biliyorsunuz.
Zaten bozkirler o çok sever.
Hatırlamıyor olabilirsiniz ama bir peşinat bir depozito verdiniz o zaman sözleşme.
Beyaz sakalları bir yerden almışlar.
Bunlar da yazıya döküldü zaten.
Çok anlatıyor. Yavruların çok iyi oynadığını söylüyor arkadaşlar.
Peşinatını ilk kiraya verdiniz. Yani ilk kirayı elden verdiniz, ikinci ayda depozito verdiniz.
Al o kutuyu yukarıya. Al gögerke o zaman.
Ondan sonra zaten sözleşme süresi var.
Kuşlar burada arkadaşlar. Damızlık kümesinin birisi bunlar. Eke damızlık var. Bunların yavruları da kutunun içinde zaten.
Şimdi şöyle, kiralarda peşin depozito
Akşam çıkacak bu kuşlar.
Yakından göstereyim mi abi iyicene?
Arkadaşımızın bir ihtiyacını göreceğiz.
ilk kirada. Sözleşmede orada zaten 3.
İnşallah başarabiliriz. Kapat abi burayı.
sayfasında yazıyor. İlk kirayı, depozitoyu elden verdim diye.
Kapat abi burayı. Öbür kuşları bırak bana dışarıya.
Zaten onu vermiyorlar.
O damızlık olan kümes var da şunu bir al kutuyu yerden ya.
Diğer nüshalarda şimdi bendeki sözleşmeye bakarak böyle bir yorum yapmamız bence biraz yanlış olur. Çünkü sizde de o sözleşme benim diğer nüshası mal sahibinin elinde var. Biz şöyle söyleyeyim size bir de. Ben sizin imzanızı almadım biliyorsunuz. Kızınız gelsin öyle imzalasın demiştiniz.
Daha iyi oldu, ışık kötü oluyor. Tek tek bırakarak göster kuşları.
Kızınızın ismini yazmıştık oraya.
Beton bak. Kuşları sana anlattı hep.
Esra Hanım.
Bak geçen sene Çin bu
Ondan sonra
Kupadaki
sene bırak, geçen sene bu sene de sitelerde yapılan bir kupada birinci olan kuşların anne babalar arkadaşlar.
şimdi diğerleri imzasız olmasa zaten sizin işlemleriniz yürümezdi ama o ilk imza vardı. Bu bendeki nüsha böyle kalmış sadece.
Çok güzel dişili erkekli boz dumanlı.
Bilginiz olsun.
yakından göster abi biraz.
Sen bir gölge yapıyorsun. Sen bir çeksen gölge yapmasan güzel olacak.
Geliyor mu?
Çok güzel bir çift boz dumanlı, hakikaten çok güzel arkadaşlar.
Bakayım bir. Sizin adınıza yapmışız.
Yerde de yavrular da oynuyormuş kuşların zaten.
Bendekine Esra Hanım'ın bilgilerini yazmışız ama bendeki sadece benim imzam var.
Çıkart abi başkan.
Bendeki nüshada kimse imzalamamış yani bendeki nüshada.
Bakın bir çift boz dumanlı eke çok güzeller. Dişili erkekli uçup oynamışlar. Bunların bir ayağa bağlı bir kardeşleri var. Boz dumanları çıkart. Araplar. Bırak Araplardan yakaladım bari.
Bu yanar döner, yanar döner mi?
Yok Arap abi.
Arap, içli Arap. Çıkart öbürlerini de. Bunların da çok iyi oynadığını söylüyor. Beslemez zaten kötü olsa. Bir çift Arap arkadaşlar. Bakın erkek akkuyruk dişisi düz. Bırak gene bir akkuyruk Arap erkek gene aynı kuşlardan.
Çok güzel kuş.
Çok güzel Araplar, bozdumanlar çok güzel arkadaşlar. Yıllardır beslediği kuşlar halinde.
Tabii içeride depozitosu falan var, onları alacaksınız.
Buradan da çıkmaya abi.
Bir yanar döner dişi gene aynı bu kuşlardan. Gözü acıyan mı? He?
Evet.
Abi.
Yok o değil. Bir de gözü acıyan dişi de mi vardı onda? Yok kümes.
Bakacağım.
Çıkart orayı bir.
Yok yok hayır. Siz kapattırıyorsunuz.
Kuşlar çok güzel arkadaşlar.
Sizin üzerinde olduğu için
İyi kuşları sahiplenin.
Abi şu boz sakallar.
Hem de arkadaşımızın işi görsün bak. Bırak onları da bırak. Bu kuşlar yıllar önce zorla alınan bir kuşlar.
Ana baba yavru.
Bunlar anne baba yavrusu.
Boz sakallar şuna eş abi ikisi. Ana baba yavru.
Şu ikisinin yavrusu bu da hazırmış arkadaşlar. Bir çek bakayım onu. Hazır dediğini inneliyle herhalde. Arkada ortadaki olması lazım.
Şu abi.
Çek işte hazır dediğini. Ayağında kuş çekilmez.
Tamam, saygılar hocam, hürmetler. Teşekkürler.
Ayağıyla kuş çekiyor. Futbolcu arkadaş. Eski kale, eski şey defans oyuncularından. Ayağıyla kuş çekmeye çalış.
Aydın abi 9900 lira var.
10 lira olacak abi.
100 lirası eksik abi.
Arkadaşlar bu kuş. Hemen bir git de bak şeye çık lokantaya. 100 lira eksik vermiyor. Arada 100 lira eksik. Ver parayı götürsün saysınlar istiyorsun. Onlardan eksi 100 lira eksikmiş abi de. Yavrular da bunlar arkadaşlar hazır. Gök kırganız erkeğin eşi neredeydi buraya? Buraya gel bir sen lan. Şunları bir at da.
100 lira eksik hocam.
Şunları da bir at da.
9900 başkanım.
Tamam abi eksikse gider alır ya. At o kuşlardan. O takkalar da aynı kuşlardan bırak.
Sen
O da uçmuş oynamış boz takkalı. Hep aynı. Bunları da bırak abi. Gök akkuyruklar rahmetli namıkan parmakları kesik. Bu kuşların parmakları kesik arkadaşlar. Parmakları kesik, uçurmuş, oynatmış. Güzel bir çit. Aldım oradan damızlıktan baş.
Şu var abi.
Çıkart abi, çıkart hepsini göster. O bozdumanın inleri var. Bir de hemen atma, futbol topu gibi atma bir kuş. Hı. Büyük erkek, onu da bırakalım, o da güzel bir erkek.
Bak şu çatan gözü şu var abi.
Bu oynayanların o anne babanın yavrusuymuş. Çatal innesini göster, kafasını değil.
Boz dumanlı.
Kanadı inler arkadaşlar, daha açmadık. Bak inne duruyor. Bırak onu da. O boz duman da onlardan diyor.
Şu yanında analarıymış abi.
Yana döner erkeği gözü ağrıyan dişi mi o? O Arapların anası diyor.
Analarıymış bu. Boz dumanlardan gene boz dumanlı benekli. Çatal emeli.
İnneli kanadı inneli arkadaşlar. Bak indiremiyorum diye kanattan inlemiş. Hasta üşüyorum diyor. Bırak onu da abi. Gene o iki boz dumanlı yavruları.
Aynı halkası var bunun gene.
Bırak o bozak kuyruk. Kendi ayağında halkası var. Bırak abi bırak. Çıkart hepsini, kuşları tanıtalım.
Bu da çatanelerden bir tanesi de bu.
Gene bozdumanın inneli bırak onu da abim. Yere yavaş bırak, acıtmasın, acıtmasın. Onlar çok oyunu. Gene bir dişi, güzel bir dişi arkadaşlar bozdumanlardan. Bırak onu. Takkalı bir dişi gene.
Buluttan geliyor dediklerim abi.
Buluttan geliyormuş. Kendi hareketleriyle anlattı arkadaşlar. Videonun öbürüne bakarsanız görürsünüz videolarda.
Buluttan
Bir de eşlerini karıştırmasın diye vay onları bırak.
çatanelerden gene bir gök.
Gene inneli gök hazır. Bırak.
Gök, çift bıyıklı.
Perçemli. Bırak onu da gene. Onu da kanadı inneli arkadaşlar. Hiç bırakmadan boyu. Sarılar dişi erkekler kendi de göster. Sarının dişi erkeği de içeride. Çok orijinal bir sarı erkek. Gitti oğlum sarı erkek orada. Dişil erkekle bakın arkadaşlar sarı.
Arkadaşlar küllü.
Kuşun rengini göster. Yani sırtını.
Abi şu sarı dişi bırakayım.
Bu takkalı, küllü sarı takkalı dişisi, bu erkek çok güzel oynamış kendisinde. Kanatları cibalı, kesik.
Çok güzel bir erkek.
Dişil erkekler arkadaşlar. Sarılar çok güzel. Bir tane de yavruları var bunların. Bu sarı erkek uzun zamandır görmüyordum. Rahmetli Cuday'da vardı böyle bir erkek. Çok güzel oynadı yıllar önce. O sarıya benziyor.
Abi çok güzel bir gökbenek erkek abi.
Bırak erkeğe.
Bir baksana beneklerine.
Gökbenekli bir erkek arkadaşlar. Gene damızlık. Sökük. Yaşlı bir kuş.
Çok güzel bir erkek. Arkadaşlar bu oyunu var ya.
Bırak, o da onlardan, o da onlardan. Bırak.
Oyun olan abi bu.
O da takkalı gene bu aynı familyadan arkadaşlar. İnneli o kuş.
Yine çatal arkadaşlar.
Kanadı inneli. Çatal inneli o kuş. Bir de elini açıp baksan.
Bu kuş da uçuyor dedi. Buluttan atıyor dedi değil mi abi bunu da?
Bırak onu.
Aynen bu kuş da güzel. Bırak.
Bırak. Üşüdüğünden uçuramıyor beyler. Üşüyor atlam gırtlak kanseri.
Uçuyormuş kuş. Bu da bozkir diş yani.
Bırak onu da. Erkek o kuş. O kuş erkek. Bırak.
Dişi.
Allah Allah kuşa bak. Evet gene bir bozkirli. Ben erkek diyorum, beton dişi diyor. Vay maşallah üstümüze çıkacak.
Arkadaş abi.
Evet arkadaşlar var mı başka abi? Bu kadar mı kuş getirdik bu adamdan? Allah Allah bu kadar mı kuş da?
Var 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 ayakta var.
Hani abi.
Yok mu?
Şu kutularda.
Hepsi boşaldı ya.
Tamam bu kadar.
Ha içeriye koyduk ya unuttuk içeriye koyduk onu.
Ha şuradakiler var.
Evet. Arkadaşlar kuşların hepsi burada. Çok güzel kuşlar. Bu fırsatı kaçırmayın. Sahiplenin arkadaşımız da işi görürsün. Çok güzel maşallah kuşlar. Hepsi birbirinden güzel. Oynayan hazır çok kuş var içeride.
Sür betonun içeriye.
İşlerinde hazır çok oynayan hazır kuşlar var arkadaşlar. Bak kanatlar hep iğneli açmadık ki karıştırmayalım diye. Kuşların kanatları çiteli.
Hazır var, hazır eşi beğendikleri var.
Takkallar meşhur takkallar olmazsa olurlar. Takkallar çok güzel. Bozdumanlar çok güzel. O bozdumanlar çift çift oraya ayıralım abicim.
Onu da halledeceğiz abi.
Evet arkadaşlar akşamleyin inşallah kuşlarla görüşürüz. Burada bizim kendi kuşlarımız da var.
Beton Kuşlarını sayalım.
Abi hava.
O kadar çok kuş var ki arkadaşlar. İnşallah akşam bak çok güzel koyu dumanlı kirlerimiz var. Çok güzel koyu dumanlı kirler var.
Bravo.
Onları da çıkartacağız inşallah.
Ben sana yem attım az bir şey.
Akşam hepsini tanıtacağız.
Aynen.
Arkadaşlar hepsini sahiplenirsiniz inşallah.
Çuvaldan alabilirsiniz.
Güzel kuşlar. Çok güzel kuşlarımız var.
Ben yapasım vardı ya.
Doyurmayın abi kuşlar, doyurmayın, doyurmayın.
Abi bir dakika.
Çok az saymak için diyor.
Su koy. Evet arkadaşlar akşam
Doyurma diyor, doyurma.
Tamam tamam ben öyle tamam.
inşallah görüşeceğiz.
Dayıdan kaç kişi gelmiş,
Akşam görüşürüz. Çok kuş var. Sahiplendireceğiz.
Bu arada bu bozkirliği buraya katmıyoruz değil mi Aydın abi?
8.30'da başlayacağız inşallah. 8.30'da.
O bozkirliği katmıyoruz buraya. Hazır olanı.
Hangisini?
Hazır olanı buraya katmıyoruz.
Yok yok atma, orada dursun, karışmasın. Damızlıklar oraya karıştırırsak bulamayız. Evet arkadaşlar akşam görüşmek üzere. Aç bakayım, at yem at da çıksınlar ya. Bir şey olmaz, kalkmaz bunlar, yem at la. Yesinler abi. Koy.
10 tane burada.
Heh. Yesin hayvanlar. Yıkacı sürpriz burayı zaten. Evet arkadaşlar görüşmek üzere hepinizi.